Merhaba. Omuzla ilgili iki tane problem var en sık karşılaştığımız. Bunlardan biri donuk omuz, diğeri omuzda yırtıklar. E, aslında bu ikisi birbiriyle oldukça ilintili. E, İkisi birlikte de meydana gelebiliyor. Yahut önce yırtık başlayıp arkasından bir donuk omuz gelişebiliyor. E, bu arada bu yırtıkların önemli bir kısmında gerçek manada bir yırtık aslında yoktur. Yani pek çok kere hasta yırtık tanısı almış olur ama bunların çoğunda bir incilmişlik hali vardır. Bu incilmişlik hali tedavi edilebilir bir durumdur. Eğer tedavi edilmezse, ağrı uzun süre devam ederse işte o zaman bir donuk omuza gidebiliyor. Yani bir omuz eklemi iltihabı oluşuyor ve bu ilerlerse yapışıklık meydana geliyor. İşte buna bir donuk omuz diyoruz. Aslında her ikisi de tedavi edilmesi gereken durumlardır ve edilebilir durumlardır. Çoğu zaman omuz problemlerinde iki tedavi birlikte yürüyebiliyor. Bir tanesi e, omuz civarındaki problemli, incinmiş kas gruplarının kuru iğne ile tedavi edilmesidir. Diğeri ise eğer gerçekten bir donuk omuza gittiyse artık e, düzeltici mahiyetli bir fizik tedaviye ihtiyaç var. O hastalar tamamen iyileşebiliyor.